İsmail Ekiz ben. Üniversite hayatı bittikten sonra Adana'ya yerleştim. İşte babam mesleği olan çiftçiliğe devam ediyoruz 10 yıldır. Yaşım 35. Sektörde bayağı bir yol kat ettim ya bununla ilgili. Kendimi geliştirdim yani bu konularla ilgili. Öncelikle yaptığım, ürettiğimiz ürünlerde nasıl daha iyi verim alabiliriz diye önce bunun mücadelesini veriyoruz. Tabii bu süreç zarfında da kendi konforumuzu daha iyi hale nasıl getiririz? Bunu araştırıyoruz sürekli. Teknolojiden faydalanmaya çalışıyoruz. Biz yaklaşık 1200 dönüm yer işliyoruz. Kendi arazimiz. Bizim ağırlık işimiz pamuk. Onun dışında da işte son 4 yıldır narenciye yöneldik. 400 dönüm narenciye yaptık. Geri kalanını pamuk yaptık. Ya bu sektöre ilk başta başlamamıza vesile olan arkadaşlarımız, dostlarımız sağ olsun bize yardımcı oldular. Dediler buna yönel. Biz de araştırma sonuçlarında işte hangi ağaç ekilir, hangisi daha verimli, daha güzel, geleceğe daha parlak olan ürünleri ektik. Bu 4 yıl, 5 yıl zarfında da yani iklimsel şartlar bizi çok zorladı. Bu narenciye sektöründe ilaçlama hiç bitmiyor. Yani 10 güne bir sürekli bir ilaçlama, döngü var yani. Bu döngü zarfında da ilaçlama yaparken konfor ve ilaca maruz kalmamak için rahatlık çok önemli. Kabin Avrupa orijinal olması çok önemli. Bu yüzden dolayı biz gün boyu traktör üstünde olduğumuz için yaklaşık 12-13 saat traktör sürüyoruz yeri geliyor. İlaçlama yapıyoruz yoğun bir şekilde. Bu da tabii bizim daha rahat ve konforlu makineye yönlendiriyor. O yüzden tercihimiz Landini'den yana oldu.
İsmim Semih Doğan. Adanalıyım. Altı kuşak Adanalıyız. 1968 yılından beri traktör sektörünün içerisindeyiz. Tamircilikle başlandı. Sıra gelen işte tamircilikten sonra yedek parça, motor yenilemecilik ve en sonunda bayilik işine giriştik. Bizim için de önemli olan yılların vermiş olduğu bir 50 yıl, nerede baksanız 60 yıla yakın bir geçmişimiz var bu ovada, Çukurova'da. Ne yapalım? Bizim satacağımız traktör de premium olması lazım. Çünkü biz premium müşteriye hitap ediyoruz. Bizim için de en doğru marka Landini'ydi. O yüzden Landini'nin bayiliğini yapıyoruz. Satış, servis, yedek parça. 3S sisteminde yapıyoruz. Bu firmaya 2023 yılının başında katıldık. Satışlarımız gayet güzel ve satış sonrasında bize düşen pek bir şey yok. Traktörde arıza yok. O yüzden vermiş olduğumuz müşteriler memnun. 81 vilayetin içinde Adana zaten çiftçiliğiyle ünlüdür. Bunu herkes bilir. Adana Çukurova demektir. Çiftçiliğin en eski ve en yoğun yapıldığı yer Çukurova, Adana olduğu için Landini premium bir ürün olduğu için Landini'mizin Rex 3'ten başlayın. Görmüş olduğumuz Rex 4, daha sonra tarla tiplerine geçin. 8 serisine kadar olan bütün traktörlerimiz hepsi premium üründür. Adana çiftçisinin de aradığı üründür. Özellikle ve özellikle tarla tipinde de çok iddialıyız ama Landini bildiğiniz gibi dünyanın en iyi bahçe traktörünü üreten firmadır. En dolu bahçe tipini üreten firmadır. İsmail Bey'in hem köylümüzdür hem müşterimizdir hem de arkadaşımız, yakın arkadaşımızdır. O da böyle bir traktörü yurt dışına gittiğinde hani yurt dışı fuarlarında gördüğünü söyledi. Ve biz Mart ayında Konya'da fuardayken böyle bir traktör yoktu. Ve sipariş verdik. RoboShift şanzımanlı ve özelliklerini biliyorsunuz, bir ton özelliği var. İsmail Bey direkt bize özellikleri söyledi. Birkaç tane de biz ekledik üzerine. Türkiye'deki ilk 120 Landini'mizi getirdik RoboShift şanzımanlı. Kesinlikle bu ürünle alakalı daha çok talep gelecek. Şu anda ben bu traktörden 12 tane sipariş aldım.
Birincisi güç buldum. Şu an güç olarak gayet tatmin edici. İkincisi süspansiyon. Ön süspansiyon çok önemli. Çünkü hat başlarına çıktığınız zaman, çukura vurduğunuz zaman makine bir çırpıyor diğer bahçe traktörlerinde. Bu da ister istemez sizi rahatsız ediyor traktör üzerinde. Üçüncüsü koltuk. Havalı koltuk. Bu da pnömatik koltuk var bunun üstünde. Kabin süspansiyonu var. Yani bir traktörde ulaşabileceğiniz tüm fonksiyonel ekipmanlar hepsi elinizin altında. Yani çok bir şey aramıyorsunuz etrafta veya böyle çok ileri geri yapmıyorsunuz. Elinizin altında her şeyi gayet kolay bir şekilde kullanıyorsunuz. Verimli bir traktör benim için. Gayet güzel yani. Aradığım her şeyi buldum yani bunda. Arazi büyüdük sıra ekipmanlar da ister istemez büyüyor. Bahçe ekipmanlarının da bazıları gerçekten güç istiyor. Bu arkadaki ekipmanda olduğu gibi. Bu ekipman standartların dışında bir ekipman. Bu traktöre göre yapılmış bir ekipman. Hidrolik gücü çok önemli. Pompa debisi. Çünkü arkadaki dansöz dediğimiz hareket ve fan çeviriciler için bize hidrolik gücü de lazımdı. O yüzden gayet debisi ve kuyruk mili gücü olarak çok verimli. Bir de en güzel yanı şu, mesela arazide herkesin başına illa gelmiştir. Hortum patlamıştır, çamur olmuştur. Mecbur geçmek zorundasın. Traktör gömüldüğü andan itibaren en ufak güçte bir değişiklik yok. 4 lastik atsa da hala bar aynı şekilde pompa debisi devam ediyor yani. Bu şeyle hidrostatik özelliği de çok güzel yani. RoboShift şanzıman bence çok önemli bir detay. Gün boyu yoğunluk çalıştığımız için daha konforlu oluyor. Şimdi gün boyu siz vites atamazsınız. Değişkenlik gösteriyor. Yolda giderken çukurda duruyorsunuz, vites düşürüyorsunuz, tekrar yükseltiyorsunuz. Bu da bir yerden sonra insanı yoruyor. El debriyajı da olsa yoruyor. Yani sıkılıyorsunuz artık at çek at çek. Bunaltı geliyor. Bu yüzden dolayı da RoboShift şanzımanı tercih ettim. Bahsettiğim pamuğa gübre atıyorduk biz. Pamuk. Gübreleme yapıyorduk.
Romork getirmemiz gerekiyordu. Dedim buna takalım, deneyelim. O şekilde bir dedik hani yol gitsin, ne olduğunu bilmediğimiz için. Makine çekiyor, çekmem demiyor. Gayet güzel, verimli şekilde 8 ton gübre vardı. Bir de romorkun kendi ağırlığı var. Yani yaklaşık 11-12 tane falan çıkıyor. Ona rağmen robot shift şanzıman olmasına rağmen yani vites geçişleri ve makinenin asılma gücü gayet güzel. Full LED'li paket geldi. Premium paket. Her yeri LED. Gece görüş mesafesi çok güzel makinenin. Çünkü gece ilaçlama yaptığımız zaman net bir şekilde her yeri görebiliyoruz. Bu önemli bir detay gece ilaçlama için. Makinenin tasarımına gelecek olursak çok şık ve her şeyi yerli yerinde güzel yapmışlar. Bir çiftçinin ulaşabileceği her şey yerinde fonksiyon olarak var yani. Her şeyi düşünmüşler. Asıl bundaki tek amacım bu ön PTO için ben bunu aldım. Ön PTO'ya ben buna göre bir sistem yapacağız. Bu çünkü ters dönüyor. Sağa değil sola dönüyor. 1000 devir var bunda. Biz bunun önüne dal parçalama bağlayacağız. Çünkü her yıl bahçelerde illaki gereksiz dallar kesiliyor ve ortaya yığılıyor. Bunu da parçalamak gerekiyor. Şimdi bir arazide gün boyu 600 metre geri geri gidemezsiniz. Mecburen ön gitmek zorundasınız. Bir de bunun için de ön PTO'ya bağladığınız zaman ekipmanı süspansiyon sayesinde ekipman daha dengeli şekilde duracağını düşünerekten aldım bunu. Asıl amacım tamamen ön PTO ve süspansiyon rahatlığıydı. Şu anda onun çalışmasını yapıyoruz. İnşallah konuda da başarılı olacağız. Normal standart bir dal parçalamadan ziyade süpürge sistemi var böyle ön tarafa sağlı sollu. Bu yüzden de jack sayısını ben fazla aldım bu traktörü istedim özellikle. En başta istediğim özelliklerden biri de buradaki hidrolik çıkışların fazla olması. Çünkü öne bağlayacağım sistemde 6 veya 8 tane hidrolik çıkış lazım bana. Ona göre bir sistem istedik. Sağ olsun getirdiler. Gayet mutluyum yani bu konuda da. Osmanoğulları bu konuda beni gayet gururlandırdı. Traktörü getirdiler sağ olsunlar.
Şimdi çiftçimiz hiç tereddüt etmiyor ve etmeyecektir. Ettirmeyeceğiz Allah'ın izniyle. Sebebi şu, bizim Osmanoğlu traktörün çatısı altına giren traktör satıma da, ikinci eline alımda, tamirinde, yedek parça hizmetinde, köylere servis hizmetinde tek kalemiz. Yani bir tek çatı altında hepsini barındırıyoruz. Hepsini bir noktaya 3S dediğimiz sistem toplamış durumdayız. O yüzden gönül rahatlığıyla traktörünü alıp işine bakabilir. Biz çok hızlı bir servisiz. Şöyle derler, hem bir ambulansı ara bir de Osmanoğlu'nu ara. Osmanoğlu ambulanstan önce gelecektir. Gerçekten çok hızlı bir servisimiz var. Hemen müdahale edebiliriz traktörlerine. Stoğumuz da hemen anında elimizde yedek parçamız mevcut. Bizim müşterimizle olan bağımız çok farklı. Yani gün aşırı gelen müşterilerimiz var öyle ziyarete, çayımızı içmeye. Hepsine kapımız açık. Hiç kimseye de bugüne kadar bir yanlış yapmamışız. Yani doğruluğu, dürüstlüğü esas aldık. Kendimizden ödün verdik. Kendi karımızdan, hatta günü geldi zararına verdik. Ama kendi adımıza bir laf getirtmemek için. Çünkü bir 55-60 yıllık bir geçmiş var. Hem marka ile birleşti ismimiz, Böyle olunca çiftçimizde de gayet iyi bir diyalogumuz oluştu.